Vay be arkadaş. İçliden başka sözlüklere girince kendimi içliye aldatıyormuş gibi hissediyorum ya. Yasak aşk gibi. Otel odasında yakalanmacasına yani o derece. Ama şöyle bir şey var sevgili içli sözlük. Papaz her gün pilav yemez yani.
Lan! Kaldır elini!
Vallahi göz atıp çıkacaktım. Kötü bir hiçbir niyetim yoktu. S S K canımı alma ne olur.
Korkma korkma benim ben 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 beni tanıyor musun?
Beşer Allah canını almasın değil mi? Remim yanıyordu neredeyse. Ne istiyorsun arkadaşım?
Kaset oğlum, o C D nerede lan sana verdiğim?
Şşş, put the down. O kamerayı yavaşça bırak ve gel konuşalım kardeşim.
Olmaz. O C D'de Aslan abimin sakıncalı görüntüleri var.
Şşş, o görüntüleri bir sözlük camiasında görürlerse rezil ederler, çaylak ederler beni. Hatırlamıyorum, gözünü, çapağını yedim Beşer, sil onları.
Hatırlamaya çalış Tapirci. Hadi bir düşün, hatırlamaya çalış.
Vallahi senin dediğin gibi ilk önce o kaseti aldım, C D'ye çektim. Sonra o da C D'yi... Anam!
Ne oldu lan?
O C D'yi aldım, Kubat abinin bilgisayarına koydum ve orada kaldı.
Kubat abinin bilgisayarına koydun. Eyvah. Ne eyvah ki.
Kubat.
Anam Asalet abla hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Gel buyur buyur buyur.
Sağ ol, sağ ol yavrum.
Seni burada görmek ne kadar güzel.
Kubat'cığım, duyduğuma göre her şeyin falına bakıyormuşsun.
Ha yok ben öyle kendi halimde bir dolandırıcıyım yani.
Bana bak.
Baktım.
Zannediyorum ki Aslan Mehveş'e büyü yaptırdı. Bir türlü aralarına giremiyorum. Bir bak bakayım, öğreneyim. Her şeyin falına bakıyormuşsun.
He dükkanda mal kalmadı ki.
Laptop'tan bak. Al.
Ya Asalet abla ben öyle sallıyorum atıyorum ya.
Bana bak Kubat. Eğer bakmazsan vallahi seni belediyeye şikayet ederim. İkinci iş yapıyor derim, dükkanını kapattırırım.
He tamam tamam bakıyorum. Sana laptop falan bakayım hemen. Anam senin yüreğin kabarmış ya.
E onu biliyoruz.
Anam bu ne?
Ne?
Baksana.
Ha, Aslan değil mi o?
He?
Allah belanı vermesin Victor. Geri zekalı. Söyleseydin ya gidip özür dilerim. Oğlum bunlar çakallar bankanın çıkışında vururlar bizi. Sen gerçek bir kahramansın Aslan abi. Oğlum ben bilsem bunların gerçek soyguncu olduğunu kılımı kıpırdatır mıyım? Ulan Asalet yaktın, paranoyak etti bu kadın beni ya.
Yani bu kahramandı.
Ne kahraman oğlum, milletin içinde kahraman
Çok beğendim bu falı. Vallahi güzel bakıyormuşsun. Hem senin falın renkli ayol.
He.
Sen nereden izliyorsun bunu?
Vallahi bilmiyorum ki, kendi çıktı öyle. Anam C D var ya burada.
Güzel. En yakın A T V haber merkezi nerede?
Aslan be. <laughs> He gene beklerim.
Kaynana arkana yaslan.